Kraliyet ailesinden tacını taktı.
Look at her.
<laughs> Crown ile geziyor. Bak tipe bak. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Efendim? That's your dream bed. Buymuş Adel'in dream bed'i.
How about the bear?
Tamam, bu kadar. Yeter. Seat. Adele, seat. I just can't help it. Sure, I wasn't always this bad. I was born in humble. Ne diyordun? Ha, sen de maç mı izliyorsun? Hey ya.
Hey ya.
<laughs> Yeni bir ben geldim. Saçlarımı kestirdim. Adel beni taklit ediyor. <laughs> Adel, beni copy mi yapıyorsun?
Ada, beni copy mi yapıyorsun?
Şöyle bir küt saç kestirdim. Aşk olsun Adel. Neyse, eski günlerdeki gibi saçlarımı tekrardan küt kestirdim arkadaşlar. Eskiden hep böyleydim aslında. Yani hep kaküllüydüm ama uzun zamandır kestirmeye tekrardan cesaret edemiyordum. Son anda dedim ki hadi ya. Zaten saçlarımı bir kestirmek istiyordum. Uçları bayağı bir kötüydü. Şöyle omuzlarımda ve kaküllü bir şekilde tekrardan karşınızdayız. Bugün günlerden ayın 8'i galiba. 8 Ekim. Biz uzun zamandır video çekip koyamıyoruz Adoş'la. Çünkü Adoş çok yoğunlar. Okula başladılar tabii ki. Okula gidiyorlar. O sebeple çok yoğunlar Adoş hanımlar. Ben de açıkçası ne çekeceğimi bilemediğim için <laughs> çekemedim. Şimdi bugün çıktık Adel'le. Hava böyle birazcık serin. Ama biz sanki yazmış gibi giyindik. Üstüme bakmayın, altımda şort var. Ay, ışık parladı. Şimdi Adel Hanım ne yapmak ister? Nereye gitmek istersin?
I don't want my
Animal Right mı? Adel'cim ya ben
But because it's the summer, remember?
shopping mall'a hiç gitmek istemiyorum. Çünkü çok kalabalık oluyor shopping mall. Çok kalabalık. Target'a gidelim mi?
Mommy, no, how about the Target shopping mall? It's not crowded again.
Target shopping mall da çok crowded oluyor da.
Hey, no it isn't. This time it isn't.
Hı?
Please, I love that one. I want to be.
Ama Animal Right'ı ben bugün yapamam Adel'cim. Birazcık, mami birazcık şey. Neyse biz şimdi bir yerlere gidiyoruz. Oradan tekrardan açarız artık. Allah ne verdiyse, nereye gittiysek bugünkü video onun konusu olacak. Tekrardan hoş geldiniz. Değil mi Adoş? Evet, şimdi sıklıkla geldiğimiz bir AVM'ye geldik Adoş'la.
One little one.
Bunu ben mi taşıyacağım?
Yes, because she's a little one and she can't walk and she doesn't want to sit and she wants to go there.
Ha, o zaman onu buraya koyalım. <laughs>
<laughs>
Çok tatlı oldu Adel. Heh, şöyle dursun. Hı, hadi bakalım, let's go. Evet, şimdi arabayı kilitledik mi ya? Bir keresinde buraya geldim de arabayı bütün açık bırakmış gitmişim. Gerçi dediğim gibi burada bir şey olmaz da. Ne olur ne olmaz tabii.
Look, look.
Evet, gördüm anneciğim. Şimdi burada ne yaparız? Biraz takılırız, bir şeyler içeriz. Burada bir tane Barnes & Noble var. Buranın güzel kitapçılarından. Daha önce çok çektim Barnes & Noble'ı. Orayı gideriz, gezeriz. Öyle bir gün olur. Değil mi Adoş? Bugün günlerden dediğim gibi cumartesi. Burası diğer alışveriş merkezlerine nazaran çok daha az kalabalık oluyor. Daha sakin, daha sessiz. Diğer yerlere cumartesi günleri gidilmiyor. Zaten bizim burada pazar günleri AVM'ler kapalı arkadaşlar. Yani New Jersey'nin Bergen bölgesinde kapalı. Şimdi burayı çekeceğiz. Neyse hadi bakalım. Hemen çıkartmam mı lazım? <laughs> Hemen. Hiç duramaz. Hiç hırkalı montlu duramaz. Hemen çıkarması lazım. Dur, çekemedim. Dur. Hemen anında. Allah'ım yarabbim. Bu da böyle bir kız. Ben de bakmayın, ben de sevmem mont giymesini de bunun kadar da değilim. Bu hiç sevmiyor. Tipe bak. İlla gidip bu orta... Ay bir dakika, netlememiş. Dur. İlla gidip şu orta yerde bir dans etmesi lazım Adel'in. Çok tatlısın ya. Ama tacın düşüyor. Hadi gel şöyle yürüyelim bakalım. Burası baksanıza cumartesi ama bayağı sakin. Takıldı mı? Gel bir dakika, gel düzelteyim, gel yanıma. Çekersen böyle olur. Çekmemen lazım. Ah. Direkt şöyle tak. Hadi gel.
Ah, burada böyle bayağı güzel markalar var. Hermes vardı. O bile kapandı yani. Zaten oraya sadece randevuyla giriyorsunuz. Böyle rezervasyon yaptırıyorsunuz. Saatini bilmem ne. Öyle giriyorsunuz yani. Hadi ben gireyim de şu Hermes'i gezeyim diye bir şey yoktu. Rolex falan var. Louis Vuitton. Salvatore Ferragamo. Bayağı güzel markalar var. Evet. Bloomingdale's. Her zaman buna bir Bloomberg diyorum. Bloomingdale's. Prenses Adel geziniyordu. Jimmy Choo. Zegna var. Evet. Tiffany de var tabii ki de. Evet, Pottery Barn. Adel'in okul alışverişini yaptığımız yerde. Videosu kanalda var arkadaşlar. Burayı çok seviyor Adel. Şimdi kesin içeri girecek. Kesin. Yani burayı es geçmez zaten. Hele de şu rocking chair'ı asla es geçmez. Bak ona koşuyor zaten. <laughs> Ona koşuyor <laughs> eşek. Evet, burayı es geçer mi Adel? Geçmez. Şu Adel'in dirim yatağı arkadaşlar. Çok istiyor bunu. Her gelişimde söylüyorum. İnşallah bir tane şundan almak nasip olur Adel'e. Tabii biraz büyümesi lazım çünkü üstte yatacak. O yüzden. Ama çok tatlı değil mi? Çok güzel gerçekten. Burada bir de böyle bir aynası var. Bu da çok güzel. Bunun beyazı da var. Genelde iki çocuklu aileler için tabii. Ya da işte sürekli beraber onunla yatmaya gelen bir arkadaşı, kuzeni varsa çok güzel bir yatak. Ama o babyler için Adoş.
But I never be.
Senin vardı ama hiç yatmadın biliyor musun?
I want to be in it, please.
Adel'cim içine giremeyiz, kızarlar. Senin öyle bir yatağın vardı, hiç yatmadın ama hiç sattık sonra. Değil mi Adoş?
What size am I?
Here.
Şu. Tam dik dur. Bir dakika. Şurada falansın hadi. Ay çok güzelmiş hadi bu sandalye. What a gorgeous chair.
Mommy, can you bring me some books?
Kitap mı okuyacaksın?
Mm-hmm.
Tamam dur hemen getiriyorum.
Okay, where's this here?
Adel size book okuyacakmış. Ha?
I know.
Bu mattresses.
Mom, can you bring me a book?
Book mu? Ha, book nerede var?
Oh, Mommy,
Ama diğer yatağın olduğu yerde vardı book. Oraya gidelim istersen. Burada yok gibi. Gel diğer tarafa gidelim. Bunu geri yerine koyalım. Var gel.
Mommy, you bring a book to me.
Eyes that kiss in the corners Adel. She looks like you.
Huh?
Bak.
Mommy, you read and I sit here.
Heh. Vallahi sana benziyor Adel bu kız. Look.
Wait, how
Aynı senin gibi giyinmiş. <laughs> Dress'in altına tight. Baksana.
about we both sit here?
Aa, tamam hadi gel.
How about I sit here? Sit there.
Tamam, let's both sit there. Ay ne güzelmiş Adel bunun.
Oh, this is like my friends.
He?
And that's me.
Ay, sığamadım içine ama. Neyse.
That's me.
Biraz küçük geldi ama.
With short hair.
Ay evet ama bu sana benziyor bence şu kız.
But Mommy, that's me with short hair.
O da mı sana benziyor? My Amma never ages and her eyes are just like me.
As well.
Me. My eyes that kiss in the corners and glow like warm tea, blink against the window until I come home from school.
So she wants candy too.
Evet, bir de buraya girmeden olur mu? Olmaz. İlla bir tane buradan bir lollipop alacak. Hey ya. Merhaba. Hi. Ay merhaba diyorum. Heh. Tak bakalım.
Let's go!
Şekerlere baksanıza.
Ah,
Ha? Tamam, bir tane şuradan al. Dur, bekle bekle, wait.
that's not enough.
Bence birazcık da şu mini mini bears'lardan al.
Oh.
Gel. Şundan alalım mı? Şu gummy bears'tan alalım.
The red one. I want the red one.
Hangisi?
The red.
Bundan mı? Bence bu güzel.
Oh, so cute. But mommy,
Biz bundan alıyoruz. Bunun içindeki şekere bakar mısın? Bu nasıl enough değil acaba? Look, dolu şeker var burada. Hangisi?
little one want candy too.
Which one?
The one. She wants one.
Who wants one?
This one. The baby.
Adel'cim ondan aldık ya bir tane.
No, but the baby one.
Hayatım bundan da aldık. Birazcık daha koyayım da.
Little one. Little one. She wants one too.
Tamam, bu kadar.
And that's it.
Tamam. Hadi ablaya ver bunu.
Oh, let's eat it.
She has to calculate this.
Let's eat it. Let's eat it. I'll give it to her.
Heh, give it. Gene şekerleri kaptı Adoş. Burada çok güzel şekerler var tabii de.
I even want one lollipop.
Burada neler var?
No, you said lollipop.
Tamam, bir tane de lollipop alabilirsin. Bu neymiş ya?
Ooh, I know which one.
Evet, şekerleri kaptı Adel. Adel şekerleri kaptı. Yiyecek misin biraz? Do you want to eat more?
I will sit here.
Okay. Hadi biraz yiyelim.
Hey, I want some too.
That's yours, not mine.
Hey, I want my gummy bear.
Çok yemek yok.
Okay. One by one, one by one. I can hold it. One by one, one by one.
Tamam, sen buraya otur, ben de kendime bir coffee alayım madem. How many yiyeceksin? Five.
No.
Sizce five yer mi?
10.
<laughs> 10. Hadi bakalım biraz yürüyelim gel. Sen orada otururken ben de bir coffee alayım.
Wait, I want to go to a toy shop.
Toy shop var mı burada bilmiyorum Adel. Bu da bu bizim Pottery Barn Kids'in mobilya mağazası.
There's toys in that area.
Ha, orada Toys mu var? Barnes & Noble'dan bahsediyor. Burada cheesecake var biliyorsunuz, görmüşsünüzdür diğer videolarımdan. Sephora var. Cumartesi olmasına rağmen baksanıza bayağı boş. Aa, Lady Gaga'nın ürünü mü varmış? Bakarız bir arada.
How many did you eat? Two?
One.
One? Ha. Burası da Barnes & Noble. Şuradan hemen bir kahve alayım oturuyorken. Oraya bir şey koymuşlar Adel. Neymiş o? Bakarız ona şimdi. Evet, ona bakarız şimdi. Adel'cim sen lollipop yiyorsun. O yüzden bir şey yemeyebilirsin.
No more. I want lollipop.
You want what?
Lollipop.
Lollipop? <laughs> Thank you. <laughs>
Mommy, I want this.
Adel illa hemen bir şey istemen lazım mı anneciğim?
Please, that's a tree house. It's my favorite.
Tamam ama illa almak zorunda değiliz, you know. Hemen bir şey istiyorsunuz hanımefendi. Çubuk krakerli hanımefendi. Gel bakalım. Kitap okuyalım mı senle?
Cold in you, so they are going to make you but shy. Okay? Okay, Mr. Myers. Okay, Mrs. Myers. Okay, Mrs. Myers. Yes, Miss Myers. Okay. Oh, I Okay, so going.
Adel okuyalım mı The Bad Seed'i?
Oh yes.
Hadi ver onu bana. Bak orada The Bad Seed. Ya şöyle şeyleri nasıl seviyor bu çocuklar ya. Jiggly jiggly. Hele şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir oyuncak arkadaşlar? Ay düştü. <laughs> Gel geri koyarız onu gel. Adel bu Bad Seed kitabını çok sevmişti. Tekrardan okuyacağız. Evet, kitabımız bu. The Bad Seed.
You're playing.
Adel bunu çok sevmişti. Daha önce okumuştuk beraber. 18.99. Kütüphanede bulamadım ben bunu. Bunun benzer aynı yayın evinden çıkan başka şeyleri vardı. Bunun serisi var bu Bad Seed'in. Onu aldık, okuduk. Kütüphanemizden aldık. Ama bunu bulamadık. Şimdi bir daha okumak istiyor bu kitabı Adel. Orada da oyuncaklarla oynuyor.
Kendine bir alan yarattı Adel. <laughs> Oyun odası. Oyun odası. Playroom'a çevirdi Adel burayı. Daha fazla gelmiyor Adel. Tekerlekler takılıyor anneciğim.
Can I have the scorpion?
Olmuşlar mı bunu? Şöyle.
Mom, come on, it's sweet.
Bir dakika, şöyle yapalım. Şöyle gel. Kadını kapatalım. Ha, sit. Okay. The bad seed. I'm a bad seed. A bad seed. Oh yeah, it's true. The other seeds, they look at me and they say, that seed is so bad. When they think I'm not listening, they mumble. There goes a bad seed. But I can hear them. I have good hearing for a seed. How bad am I? You really want to know? Well, I never put things back where they belong. Not good. I'm late to everything. Not good. I tell long jokes with no punchlines. Not good. I never wash my hands. Oh, really bad. Or my feet. Oh my God, so smelly. I lie about pointless stuff. No, no lie. I cut in line every time. Did you see? They cut in line. The bad seeds cut line. It's not good. That's why I told you never cut the line, okay?
I didn't cut the line.
I stare at everybody. I glare at everybody. I finish everybody's sentences. Not good. And I never listen. Not good. And I do lots of other bad things too. Oh, so bad. You know why? Because I'm a bad seed. Seeds everywhere.
Bad seeds everywhere.
We found ways of having fun. We were close. That time it wasn't a bad seed. Then it turned to bad seed.
Where's the bad seed?
Look, listen, I'm telling you the story. But then the petals dropped and oh, our flower dropped. It's kind of a blur. Fresh sunflower seed, delicious. I remember the bag. Everything went dark. And then a giant. I thought I was a goner. I thought I was done for. I screamed and I floored. But I was spit out at the last possible second. I flew through the air and I landed under the bleachers with a huge thud. When I woke up, it was dark outside. I would have gum off, had softened my fall. I felt okay, but something had changed in me. I would become a different seed entirely. I would become a bad seed.
A bad seed? I was friend to nobody and bad to everybody. I was lost on purpose. I live inside a soda can. That's right. I stopped smiling. I kept to myself. I drift. I didn't care and it suited me. Until recently. I have made a big decision. I have decided I don't want to be a bad seed anymore. I'm ready to be happy. It's hard to be good when you are so used to being bad, but I'm trying. I'm taking it one day at a time. Sure, I still forgot to listen, and I still show up late, and I still talk during movies, and I do all kinds of other bad stuff. But also, I say thank you, and I say please, and I smile, and I hold doors open for people. Not always, but sometimes. And even though I still feel bad sometimes, I also feel kind of good. It's sort of a mix. All I can do is keep trying, Adele. Just keep trying. Hey, look, there goes that bad seed. Actually, he's not all that bad anymore. I heard that. And the end.
Let's read this one now.
Okay, can you put this one back, please?
Okay.
The Smart Cookie. Okay, let's read it. Greetings, I'm a cookie. I live in a bakery on a street corner near a river. Come on in.
Mommy, I thirst.
Do you want to drink this one? It's so yummy. Chai tea latte.
Yeah. My favorite.
Yeah, I know. Gelmedi mi? Dur şurayı açalım.
I didn't. It didn't change.
Dur.
No. Not hot and not just.
Not too hot. It's warm.
It tastes different than the other one.
Do you like it?
No.
You don't <laughs> like it. Oat milk, Ada, oat milk. You know?
I like oat milk.
Oat milk is the best, Adosh. What a place to spend some time. Pretty fantastic. These days, life is sweet, but my journey wasn't always a cakewalk. When I was younger, I couldn't have imagined fitting in here. For a long time, I didn't feel comfortable speaking up or sharing my idea. I didn't feel like a smart cookie. I wanted to be a cookie who knew all the answers, a cookie who laughed confident in a group, a cookie who said, aha, when solving a puzzle like this, aha.
Looking back, I had some trouble in my early days. I went to school in a gingerbread house. Our teacher, Mrs. Biscotti, was kind and patient. When I arrived each morning, she would wave at me and smile. But I didn't get the best grades, and I never raised my hand because I couldn't think of the answers as fast as the others. And I was the last to finish most tests. It wasn't because I didn't care, and it wasn't because I didn't try. Sometimes I would get distracted and mess up, even though I knew the materials. Those were the most frustrating moments of all. Once I misspelled the word though. That was rough. But you want to continue or finish? You can play if you want.
Finish.
Okay, we can continue later. Put it back. That's a good book.
Come on, let's see it.
Tamam. Tamam, cheesecake'e geldik Adel'le gene biz. Buraya gelince cheesecake'e gelmeden olmuyor. Cheesecake'ler. Ben galiba şunu alacağım. Burada da var gerçi. Şu original cheesecake. Kalorilerine bakar mısınız?
It looks lovely and cozy. Can I go inside?
No, Mummy. Grown-ups are not allowed.
Burada brunch var. Cumartesi, pazar günleri omletler, steakler, balıklar. Burada makarnalar var.
No, I.
Limonlu cheesecake aldım. Deneyelim bakalım. Şöyle ekmek getiriyorlar. Ekmek ve tereyağı. Ekmekler şu şekilde geliyor. Adoş, ekmek yer misin? Tereyağı. Çok seviyorum. Çok güzel bir ekmek arkadaşlar. O nasıl bir kalem tutmak acaba?
Very exciting today. They are going
It's a camper van.
Borrowed it
Cheesecake'in kremasını yiyor da.
Hello, Mr. Zebra.
No deliveries today. It's my day off.
Bale yap, bale. Bale gösterisi yap.